Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babam montaj yapıyor. Şimdi Pınar Hanım'ın villasına geldik. Arkadaşlar size villayı gösteriyorum. Şöyle. Ah, bir de dışarıyı görün.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. YouTube'dan kazandığım parayla bir villa aldım. Ardından ikinci aylıkla avize aldım. Şimdi avizeleri de kendim takacağım. Arkadaşlar böyle bir kafesli bir ürün aldık. Şimdi bunun tavana montajını yapacağız. Tavanımız da bu şekilde. Ama tavanımız alçıpan.
İki tane.
Alçıpan tavanlarda montaj nasıl yapılır?
Evet kankalar, babam şimdi merdivenini aldı. Sıkıntı olur.
Bu montaja başlamadan önce arkadaşlar ilk önce kontrol kalemimizle tavandan gelen kablo uçlarının kontrolünü yapıyoruz. Elektrik var mı yok mu? Evet, şu an burada elektrik var. Kesinlikle elektrik sigortalarını indirmemiz gerekiyor. Ben şu an düğmeden kapatarak yapacağım. Siz sigortaları indirin. Lambanın anahtarını kapattım. Düğmesinden kapattım. Kontrollerimi yapıyorum. Kontrol kalemiyle elektrik yok, tehlike yok yani. Ve alçıpanlarda şunu da tarif etmek istiyorum. Burası alçıpan tavan. Böyle vurduğumuz zaman zaten sesinden anlarsınız. Bilmiyorsanız bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ve burada biz daha öncesine alçıpan yapılmadan önce e, avizeyi sabitlemek için bir metal demir indirmiştik. Şimdi ben bunu burada bağlantısını yapacağım. Aslında ürünümüz ağır bir ürün değil. Yaklaşık dört beş kilo ağırlığında bir şey. Alçıpana da alçıpan dübel vidası, kelebek dübel vidası kullanıp da yapabilirdim. Veya vidalı olan tarzı olan onları da yapabilirdim. Ama biz ağır bir ürün koyma ihtimalimiz olabilir diye buraya önceden bir askı tiji hazırlamıştık zaten. Şimdi askı tijimi, avizemi bir bakır kabloyla bağlantısını bu şekilde gerçekleştiriyorum. Penseyle bunu güzelce sıkıyoruz. Ampulleri önceden avizeci arkadaşımız takmış. Ve burada avizeden çıkan iki tane kablo var. Eğer burada üçlü olmuş olsaydı bu uçların bir tanesi nötr ucu, bir tanesi faz olacaktı. Ama bizim tek düğmeden üç ampulümüz birden yanacak. Çünkü ikili çıkış var. Yani biri faz, biri nötr şeklinde. Bunu da bir ucunu nötre bağlıyorum. Avizenin bir ucunu tavandan gelen mavi kabloya bağlıyorum bir ucunu. Avizenin diğer ucunu da tavandan gelen siyah kabloyla birleştiriyorum.
Göremiyoruz Murat Usta. Göremiyoruz.
Göremiyor muyuz?
Yok.
Yaklaştırıyoruz o zaman. Göremiyormuşuz. Bir nötr ucunu bu şekilde bağladım. Odaklamıyor telefonum. Ben bu telefonun ağzına tüküreyim. Kandırdılar beni iPhone diye ama iPhone'la alakası yok.
Ve diğer siyah kabloyu da bu şekilde bağlamış oldum. Ve bunların uçlarını bantlayacağım. Bunların uçlarını bantlıyorum. Artık bunları böyle etrafına doluyorum. Kapağımızı artık kapatabiliriz. Avizelerdeki en basit montaj şekli bu ürün. Düğmeyi açtım. Avizemiz, avizemiz çalıştı. İkinci ürüne geçelim arkadaşlar.
Ve ikinci avizemiz. Baba bu ne kadar güzel. Gördüğünüz gibi bu işte en zor kısım avize açma. E şu anda avize açmayı gösteriyoruz arkadaşlara.
Bunları niye koymuşlar içine ya? Bu ne ya?
Arkadaşlar içinden böyle bir şey çıktı. Karşıda tekli şekilde vardı. Şimdi burada
Mutfağı da bunun ikili olanı, kafesi ikili. Alt somunlarını söküyoruz. Tavanda bunu takarken zorlanmamak için buraları önceden hazırlıyoruz. Evet. Bunu da sıkıyoruz güzelce. Bir daha kontrolümü yapıyorum. Bunu buraya koyacağız ama arkadaşlar bunu biz böyle kullanamayacağız. Onun için ne yapıyoruz?
açıyoruz.
Kablomuzu açıyoruz. Şimdi bu kablo uçlarını da kontrol etmem lazım. Elektriğe çarpılmamak için. Hemen kontrol kalemimi elime alıyorum. Evet, burada elektrik yok. Ama sigortaları kesinlikle indiriyoruz.
Yukarıdan bir ses geliyor. İndir, indir.
Ben burada ne zaman çalışsam yukarıdan bir takıntılar oluyor. Ya biri hilti, hilti matkap çalıştırıyor. Ya biri tak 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 vuruyor. Şimdi buranın üzerine ben bir demir uzattım. O demire şu bakır kablomu üstünden geçireceğim.
Hayır yani diyorum ki yüzü görünmesin, burnun illa çıkıyor.
Şimdi ben tornavidayla bunu düzledikten sonra ilk önce buradan bir sağlamlama yaptım. Ve buradan tornavidamı batırdığım zaman burada profil olduğunu fark ettim. Oraya bir de direkt sıkacağım. Burası da boşa düşüyor gördüğünüz gibi. Buraya da alçıdan dübeli sıkacağım. Önce burasını sıktım. <clears throat> Şansıma burası profil denk geldiği için. Şimdi bunun düzlüğünü artık ayarlayabilirim. Birazcık uçlara sola gelmesi lazım. Bunu da azıcık. Aa, gelmiyor. Lan Ferru.
Arkadaşlar babam avizeyi bozdu. Ben burada durduruyorum.
Düzlüğünü ayarladıktan sonra buraya da bir tane vida sıkıyorum. Vidayı da çapraz atıyorum. Evet. Şu zincirinden ben bu ürünü asıyorum bu şekilde. Tavandan gelen kablomuz mavi ve siyah. Fazlalarını kesip atıyorum. Mavi olan kabloyu soyuyorum. Ardından siyahı soyduktan sonra somunlarını da avize dibinin somunlarını da bu şekilde takıyoruz. Bu ürünümüzün montajını da bitirdik. Eğer ürün çok aşağıda kalıyorsa buradaki zincirlerden açarak şu şekilde penseyle kastırarak çıkartıyoruz. İstediğimiz yere takıp taşıyabiliyoruz. Şu an biz bu kadar istediğimiz için burada bırakıyoruz. Ve fazla kalan kabloları buradan içeriye sürebiliriz. Ürünümüzün avizemizin lambasını açıyoruz. Ve bu da daha önce yapmış olduğumuz ışık bandı.